Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomda sizlere Turkcell'den 4 GB kazandıracağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hemen videoya geçelim istiyorsanız. İlk önce TurkCell BIP'e girin. BIP Yıldızları kanalına takip edin. BIP Yıldızları kanalını. Bu haftaki mesaj hedefime tıklayın. Hedef sayısı kadar BIP'ten birine mesaj atın. Sonra 2 GB internet, 2 GB hediye internetin tadını çıkarın. Not: hedefi tamamladığınızda otomatik tamamlanacaktır. Bir sonraki 2 GB'da ise 1 GB için dergilik uygulamasını indirip giriş yapmanız yeterlidir. Daha sonra dergilik uygulamasından dergi indirip okuyun. Bu da size 1 GB sağlayacaktır. Bu kadar basit 4 GB kazanmak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür.